Birlikte görev yapacağız Madfut yirmi üçte. Şöyle girdik. Bunu yapmıştım zaten az önce. Şimdi buradaki kadrom da bayağı iyi. Şöyle tekrardan geldim arkadaşlar. Reklam atladık. Şimdi bakalım bunu mu alsak bunu mu alsak. Ben dörtlü defans alacağım. Hangisini alsam bunu alacağım. Yok, ben bunu alacağım ya. Modric. Premier Lig'e gittiğimiz için Kevin De Bruyne alacağız. Oy, eski Beşiktaşlı Gomez geldi. Şimdi defansını açıyoruz. Nesta, Maldini. Hoş geldin Maldini. Uy arkadaşlar, videoyu başlattım. doksan aşağı adam gelmedi dedim. Ve seksen sekiz geldi. Lan. Diamond alalım. Şimdi bakalım kim olsak? Mahrez. Premier Lig'e gittiğim için e, Totti iyi, Totti falan geldiğinde almıyorum çoğu zaman. Ama doksan sekizlik doksan yedilik Kevin De Bruyne falan geldiğinde alırım. Lizaro. O Cancelo. Cancelo seksen sekiz nokta yetmiş yedi seksen sekiz seksen altı. Lizaro uçuruyor. Forward. Şimdi yedeklere gideceğiz. Arkadaşlar kimya mı? Sadece bir sağ kanat lazım. Benim sol bekim var. Ederson'u şuraya koyalım. Bir tane kanat lazım diyecektim. Kimya kasalım. Ne? Pulisic. Hoş geldi takımımıza Pulisic. Şimdi tekrardan Jadon Sancho, Torreira. Şu an Sancho işimize yarar. Çok güzel yarar. Ay, Sancho'nun yeri yokmuş burada. Şimdi bu ne arkadaşlar ya? Çok kötü kartlar geliyor. Bir tane sağ bek istiyorum. Bir tane sol kanat. Sol kanat istiyorum. Sol kanat istiyorum. Olmadı başka birini alacağım. Premier Lig'den birini koyacağım arkadaşlar oraya.
Abicim bir şey verecek misin ya? Oy Silva işimize yarar. Ha, bizde cam yokmuş. Batırdın bizi be. Batırdın be. Yok arkadaşlar ya. Bu ne ya? Eh, sonunda be. Perisic gel. Sonunda arkadaşlar. Bir tane adam buldum. İlkay buraya gelsin. Tamam. Şimdi yedekleri dizeceğiz. seksen dokuz en yüksek. Yedeklerde en yüksek adam seksen dokuz ya. Böyle şey var mı ya? seksen altı. Kobel şuraya gelsin. Pulisic şuraya gelsin. Evet tamam. yüz doksan. Bayağı iyi. Şöyle. Luis Figo görevi var. Ben şu ikisini yapmıştım daha önceden. Şu Totti yapalım ya. Ya da bunu yapmayalım arkadaşlar. Biz buraya gelmişiz. Bu arada asın bayrakları. Türkiye var. Asın bayrakları. Şimdi başka ne görev öğrenmişiz orada. Ben şunu yapacağım ya. Lan oyun bug'a giriyor arkadaşlar. Evet şimdi tekrardan devam edelim. Bence bizim kadromuz daha iyi. Rak rakibin kadrosuna göre. Şuraya maç başladı. Süper atak diyelim. Oy, son bir son. Yenildik, olamaz. Ya. Her türlü yenilecekmişim zaten. Kane verdi pasını Maldini Ederson. Atak. Hemen yapalım atağımızı. Evet arkadaşlar. Anlatmaya bile gerek yok. Hemen aga sağ bek niye şey vuruyor? Ya. Sağ bek penaltı mı kullanıyor Allah razı için ya. Ya Perisic sarı kart gördü.
Momentum onlarda. Dalglish girdi. Almiron çıktı. Ben bir tane forvet sokayım mı arkadaşlar? Ya da orta saha sokayım. Barella geldi. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Bir tane forvet sokalım ya. Aga forvet, forvet. Mbappe girdi. Aga forvet diyorum, bana orta sahayla de, orta sahayla değiştirebilirsin ya. Ya! Yes. Kazandık. Penaltı ver hocam. Penaltı ver hocam. Gelişine. Abi! Ya çıldıracağım. Adam fake attı ya. Başlarım böyle ya. Hadi Mahrez, Mahrez hadi. Ve gol. bir sıfır dakika yetmiş beş. Mbappe sakatlandı. Abicim. Hayır ya. Dakika yetmiş yedide yemeyelim onu. Hadi çocuklar hadi hadi. Bir tane daha atamaz mısınız? Aa, bitti arkadaşlar. Bunlara gerek bile yok ya. Tamam. Şimdi buradan çıkalım. Arkadaşlar e, siz buradaki görevleri yapıyor musunuz? Ya ben buradaki görevlerden nefret ediyorum ya. Tam güzel şeyler veriyor da. Ya bunları yapana kadar buradan çıkacak şeyleri çıkartır insan. Haklı mıyım, yanlış mıyım? Söyleyin bana. Burada bunlar da doksan dokuz oluyor arkadaşlar. Bunları şey yapabilir, geliştirip kadronuza koyabilirsiniz. Şimdi kadromu gö- göstereceğim size. Yeni adamlar çıkardık. Bellingham çıkardık. Messi, Pele, Pele, Ronaldo, Zidane. Ronaldo en son yap, video yap, Madfut'la video yaptığımda Ronaldo yoktu. Zidane da yoktu. Bunları yeni çıkardım. Bellingham da yoktu hatırladığım kadarıyla. Puskas. Bunlar hep aynı, aynı, aynı. Arkadaşlar bana hep bu aynı şey, aynı topçular çıkıyor. Hakimi, Hernandez, Eder Militao. Ya şundan on tane çıktı. Ay on tane diyorum. Ya altı tane çıktı. altı tane. Bundan dört tane. Messi'den de iki üç tane arkadaşlar. Çıldıracağım ya. Başka topçu yok sanki hayatta ya.
Pino Zanetti, Dida. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Hemen şunu satalım. Bunları satınca para geliyor ama benim görüyorsunuz elli dört bin param var. Gerek yok yani bunu satmama. Arkadaşlar size birisini göstereceğim. Çok güzel. Ronaldo. Siz bu kartını çıkardınız mı Ronaldo'nun arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ha, benim en sevdiğim kart türünü, türlerinden biri şu ya. Şu Ederson'u çok beğeniyorum kart türünü. Tamam. Şimdi size bir soru soracağım arkadaşlar. Siz buradaki doksan beş lan arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, bir takım aksamalar oldu. Onu düzelttim geldim. Siz burada Maldini'yi, Eusebio'yu, Kaka'yı, Kluivert'i, Sherry'i, Chelsea'yi, Rooney'i, Veron'u ve Barnes'ı çıkardınız mı? Ben görüyorsunuz Rivaldo'yu ve Barnes'ı çıkardım. Bu ara Madfut'a çok girmiyorum nedense. Ve en çok istediğim kartlardan biri şu doksan iki Ronaldo. Bunu Al Nassr kadrosuna koyacağım. Ondan sonra bunları da çok çıkarmak istiyorum. Ee, şu Puşkaş'ı çok isterim. Mateus çok isterim. Ee, ondan sonra Besti isterim. Kontlan isterim. Sonra başka isteyeceğim bir şey yok. Ee, başka biraz geriye gidelim. Arkadaşlar bu en arkalara falan gittiğimizde şey var. doksan sekizlik Pele falan var. Burada mıydı lan o? Yok. En alta gideceğiz. En alta, en alta. Kafayı yedi. Oha, seksene kadar gelmişiz lan. seksene gelmişiz. Oha. Yuh. Nereye gelmişiz oğlum ya? Çok aşağı inmişiz. doksan altı, doksan sekiz Pele, doksan altı Zidane. Evet. Siz buradan, ben buradan sadece doksan altı Ronaldo'yu, Pele'yi ve Zidane isterim. Sizin kadınızı Oy Torres, Somboy. Sizin en, oyunda en sevdiğiniz orta saha kim? Benim bir yer arkadaşlar. Çok iyi. Hem rating açısından hem şey açısından. Ve videomuz buraya kadardı. Görüşürüz ve bay bay.